Merhaba karavan severler, seyahat severler. Batı Akdeniz, Portekiz, Rokaburnu ve mütakibinde Paris Olimpiyatlarına yaptığımız 56 günlük karavan seyahatimizin başka bir bölümünde tekrar sizlerle beraberiz. Bu bölüm özelinde Fransa'nın batısında yer alan Nantes ve Rennes şehirlerini panoramik olarak karavanla gezeceğiz. Mütakiben Rennes bölgesinde ücretsiz bir karavan park yerinde konaklayacağız. Müthiş. Onu da tanıtacağız. Geçen bölümde malumları üzere BORDEAUX, Fransa'daydık. Şaraplar ünlü bu kenti gezdik ve konaklamayacağımızı ifade etmiştik. Konaklama için kuzeye doğru çıkıyoruz. Bordeaux'dan Nantes şehrine yaklaşık ücretsiz yolları kullanma seçeneğini kullanırsanız biraz zaman alıyor. 350 kilometrelik bir mesafe. Şimdi bu yolu kat ederek Nantes'e gidiyoruz. Ücretsiz yol seçeneği kullanmak sizi şehir yerleşim yerleri içerisinden geçirdiği için hız limitlerine uyduğunuz sürece herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Tek şerit geliş gidiş olmasına rağmen yollar akıcı. Arada sırada zaten size ücretsiz böyle yolları da sokabiliyor. Fransa'da otobanlar pahalı olduğunu ifade etmiştim. Sürprizlerle karşılaşmamak için kontrol edilmesinde fayda var fiyatların. Yaklaşık 3 gibi Nantes şehrine giriş yapıyoruz. Amacımız burada karavandan inip şehri gezmek değil. Panoramik şehir turu yapacağız. Dolayısıyla karavanla şehri gezdikten sonra yukarı doğru, kuzeye doğru çıkmaya devam edeceğiz. Nantes'in de tipik bir Fransız şehri olduğunu söyleyebiliriz. Ortada bir katedral, nehir kenarında düzenli, güzel bir şehir. Dolayısıyla biz de karavanımızla böyle bir şehir turu yaparak yolumuza devam ediyoruz. Şehir merkezini şimdi sizinle de paylaşalım.
5'e doğru Nantes ile Rennes arasında Park4night'ten bulduğumuz bu yere geldik. Burası müthiş, gerçekten çok güzel. Özellikle gün batımı. Tabii Park4night'ten bulduğunuz konaklama yerlerinde bir iki tane resim var. Biraz bilgi var ama neyle karşılaşacağınızı bilemiyorsunuz. Özellikle yer olup olmayacağı konusunda bir garanti yok. Bizim herhangi bir sorunumuz yaşamadık ama burası artık gelecekler için de bu tür videoların direkt nokta atışı. Yani neyle karşılaşacağınızı bileceksiniz. Buraya geldiğiniz zaman imkanlar nedir? Her şey bu videoda bu konaklama alanı için mevcut. Dolayısıyla sizin de direkt nokta atışı buralara gelirseniz karavanla konaklamanızı özellikle tavsiye ediyoruz. Bazı hizmetler paralı. Su alırsanız para ama kendi gri suyunuzu boşaltırsanız, tuvaletinizi boşaltırsanız herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Karşı tarafta bir benzinlik var. Ayrıca tuvaleti ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Yani burası bir karavan servis alanı adına çok güzel bir örnek. Hemen karşınızda büyük bir market var, benzinlik var. Bir şehir, küçük bir şehir içerisinde her türlü imkanı bulabileceğiniz, hatta burada çamaşırlarınızı yıkayabileceğiniz güzel bir park alanı. Bir kasabanın kenarında kurulmuş. Burası bizim çok hoşumuza gitti. Özellikle gelmenizi tavsiye ediyoruz. Bir şeyler yedikten sonra, yerleştikten sonra burayı keşfetme zamanı. Burası müthiş, gün batımı müthiş. Sizinle paylaşıyoruz. İnşallah buralara, daha güzel yerlere siz de gelirsiniz.
Evet, tekrar gelmek dileğiyle dileklerimizi tuttuk. Ama yukarı doğru gidiyoruz. Rennes şehrini, burayı da bir panoramik karavan turu yaparak yolumuza devam edeceğiz. Hedefimizde Dinan var. Artık Fransa'nın kuzeyine, Britanya bölgesine geliyoruz. İngiliz hakimiyeti ya da daha doğrusu mimarisi ya da yaşam tarzının hakim olduğu bir bölge. İsminden de belli. Dinan'a geleceğiz. Müthiş, çok güzel. Yani nokta atışı gelebileceğiniz, kesinlikle pişman olmayacağınız bir yer. Ama gecelemeyi de Dinan'da yapmayacağız. Ondan belki daha popüler bir yer Saint Michel'e gideceğiz. Gecelemeyi orada yapacağız ama bir sonraki video tamamen Dinan üzerine olacak. Rennes bölgesinden ayrıldıktan sonra, şehrinden ayrıldıktan sonra hedefimiz Dinan. Aslında kısa bir mesafe. Şimdi oraya doğru gidelim. Burası Fransa'nın kuzeyi olduğunu söylemiştik. Britanya bölgesi. Yerleşim yerlerindeki yapılar, mimari İngiltere'nin güneyini andırıyor. Daha doğrusu aynı kültür diyebiliriz. Burada kendinizi Fransızca konuşan İngiltere'de bir yerleşim yerinde zannedebiliyorsunuz. Çok keyifli bölge. Takiben de Normandiya bölgesine geçeceğiz zaten. Bizim bir sonraki, daha doğrusu buradan sonraki konaklayacağımız yer burası değil, Dinan değil. Ama Dinan müthiş bir yer. Karavancılar için konaklanması, bir gün daha kalınması gereken ve özellikle imkanlar açısından da çok güzel, ücretsiz bir yeri tanıtacağız. Dinan Orta Çağ kasabası. Kendinizi İngiltere'de, Fransa'da böyle müthiş hissedebileceğiniz bir liman kenti diyebilirim. Keyifli olacak. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle.